Peki. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu usulü tefsirden birinci fasıl. Ne yapmıştık birinci fasılda? Kur'an'ın garip lafızları hakkında. İkinci fasılda esbab-ı nüzul. Efendim, üçüncü fasılda Kur'an'da bazı böyle bahisler var, hazifler, efendim, takdimler, tehirler. Aslında üçüncü bahis, üçüncü fasıl onlardandı. Dördüncü fasıl da biraz önce söylediğim üçüncü faslın esas,
Siyere.
evet, esbab-ı nüzul, dördüncü fasıl hazifler vesaireler. Beşinci fasla geldik şimdi. El faslul hamisü, beşinci fasıl, beşinci bölüm. Fi beyanil muhkemi vel müteşabihi vel kinayeti ve taridı vel mecazil akliyyi. Bunlar hakkında. Muhkem ayetler var. Yani direkt bir hükme tevilsiz delalet eden ayetler. Müteşabih manasını ancak Cenab-ı Hakk'ın hakiki manasını bildiği ayetler. Kinaye, yani dolaylı ifadelerle, direkt değil de dolaylı ifadelerle, efendim ima yoluyla izah edilen bazı hususlar var. Tarid. Tarid de yine öyle. Tariz neydi? Tariz, bunlar gelecek gerçi. Yani bizim Türkçemizde kızım sana söylüyorum, gelinim sen eşit kabilinden bazı böyle dolaylı göndermeler var. Mecazi akli, bunlar gelecek yerleri. Bunlardan bir tanesi el muhkeme muhkem. Muhkem neye deniyor? Liyuleme, bilinmesi için ki endel muhkeme muhkem hüve o nedir? Ma bir şey ki la yudrikül arifu bil lugati, ma bir şey ki la yudrikül arifu bil lugati, lügatı bilen kimse anlamıyor. Min zalikel kelam, o sözden, o kelamdan, o dili bilen, Arapçayı veya başka bir dil neyse o dili bilen kimse anlamıyor. İlla manen vahiden, ancak bir mana. Farklı manalara ihtimali yok. Tek manayı delaleti var. Ne diyor bakın, o dili bilen o kelamdan neyi anlıyor? Tek bir mana. Vel muteberu, bu muhkem ayetlerin tespitinde muteber olan fehmül arabil evvelin, önceki Arapların anlayışıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim onların diliyle inmiş. Hadisler onların diline göre.
La fehmü müdakkiki zamanina. Yoksa zamanımızdaki tetkikçilerin, konuları inceleyen, araştıran, taraştıranların anlayışı değil. Ellezine öyle müdakkikler ki yeşukkûne şarate. Yeşukkûne yarıyorlar eşşarete. Hani kılı kırk yaran diyorlar ya. Kılı yaran. Ne demek bunun manası? Kılı kırk yaran, inceden inceye eleyip tarayan kimselerin anlayışı değil. Feinne tedkîkal fâriga, çünkü asıl manadan uzak tetkik daun udalun. Daun bir hastalıktır. Udal. Udal şiddetli bir hastalık. Korkunç, müzmin bir hastalık. Şimdi manadan uzak araştırma. Ona öyle diyeceğiz. Fe inne müdakkika orası. Fe inne tetkik. Tetkik, böyle tetkik el fariga, içi boş. İçi boş. Daun hastalık, udal. Udal kelimesi de devasız. Yani amansız, onulmaz, iyileşmez hastalık. Udal, tamam mı? Bu manada meradı udal dendiği zaman bunu anlayacağız. Meradı udal. Evet. Yec'alül muhkeme, o zaman bu tür tetkikler muhkem ayetleri kılar. Ne kılar? Müteşabihen müteşabih kılar. Vel malume bilinenleri de meçhulen meçhul kılar. Anladınız mı? Evet. Peki. El müteşabihü, müteşabih neymiş? Müteşabih. Vel müteşabihü, müteşabih ve o nedir? Ma yahtemilu maneyeyni. İki manaya ihtimali olan ayetler. İki manaya. Ama muhkem neydi? O dili anlayan insanlar o cümleden, o kelamdan tek bir mana anlıyorlar. Ve ilahukum ilahun vahide misal. Sizin ilahınız bir olan ilahtır. Ve akimus salah. Namazı dosdoğru kılın. Bunlar hep muhkem ayetler. Ve atüz zekâ. Peki niçin lihtimali rucu'i damiri, niye iki manaya ihtimal ediyor müteşabihler? Zamirin raci olması ihtimalinden dolayı. Nereye? İlel merci'ayni. Mesela bir zamir var. İki şeye de raci olma ihtimali varsa o zaman iki manaya ihtimali var demektir. Kema kâle racülün, bir adamın dediği gibi. Ne diyor bir adam? Emma innel emira, ama innel emira, emir, sultan, vali, idareci, emerani, bana emretti. Neyi? En el'ane fülanen. Fülan kişiye lanet etmemi. Lanehullah.
Allah o filan kişiye lanet etsin. Şimdi buradaki lanehu'daki zamir, emirin bana lanet etmemi emrettiği kişiye de raci olabilir.
Emir'e Emir dedi.
Bana laneti emredene de raci olabilir. Bak lanehullah, Allah o laneti emredene lanet etsin. O da olabilir. Emire de raci olabilir o zamir. Ve filan en elene filanen dedi ya, o filanen kelimesine de raci olabilir. İki ihtimali var. O zaman müteşabih. Bunda tam açıklık yok yani. Evet. Evl iştirakil kelimeti fi maneyeyn. Ya da kelime iki manaya ortak iki manada, iki manayı da ifade edebiliyor. Bir kelimede iki mana, müşterek kelime. Nahvu kavlihi teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli gibi. La mestüm ev la mestümün nisa'e. Şimdi eğer bu şey ayetinde söyleyin. Gusül ayetinde. Gusül ayetinde evlâ mestümün nisâe felem tecidû mâen feteyemmemû sa'iden tayyiba. Evlâ mestümün nisâ bir manada lems kadınla cinsel ilişki manasına. Bir manada da lems sadece fiziki olarak kadına dokunma manasına. Anladınız mı? Kadına dokunma manasına olursa o zaman Şafiler bunu almış işte bu manayı. Bir erkek nikah düşen bir kadına ya da kendi hanımına dokunursa abdesti bozulur. Ama İmam-ı Azam Ebu Hanife ne anlamış bu ayetten? Evlâmestümün nisâe ayetinden bizzat kadınlarla evlâmestümün nisâe cinsel ilişkiyi anlamış. Cinsel ilişki. Bir kadına dokunur, yani ya cinsel ilişki yapar ya da bizzat fiziki dokunursanız Şafii mezhebine göre suyu da bulamazsanız o zaman temiz toprakla ne yapın? Teyemmüm yapın. Nisa 43 bu. Orada yazmış mı Nisa 43 diye?
Evet hocam. Aşağıda.
Efendim?
Aşağıda yazmış hocam.
Nisa 43. Bir de Maide suresi 6.
6. 6.
Evet. İki manaya iştiraki var bunun. İki manada da kullanılabilir. Fil cima'i bir cinsel ilişki ve lemsi bil yedi. İkincisi de elle dokunma. Elle dokunmaya da delalet ediyor. İşte müçtehitlerin ayet üzerindeki içtihatlarının farklı bundan. Mesela niye dokunduğu zaman abdest kaçar? İmam Şafii Hazretleri lemsi elle lems anlamış. Elle dokunma. İmam-ı Azam nasıl anlamış bunu? İmam-ı Azam da diyor ki yok, burada cinsel ilişki.
Evet. Ev lihtimalil atfi alel garibi vel ba'id. Şimdi bir de atıfta yakın olan kelimeye de atfedilebilir. Uzak olan kelimeye de atfedilebilir. Buna göre mana değişebiliyor, müteşabih oluyor. Nahvu kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli gibi. Vemsahu bi ru'usikum ve arculekum. Fi kıraatil kesri ve arculikum. Şimdi yakın atfedilirse ve arculikum diye okunuyor burası. Bir ru'usikum üzerine atfediliyor. O zaman başlarınızı meshedin, ayaklarınızı da meshedin.
Şeyler yok.
Ama ehl-i sünnet diyor ki buna ve ru'usikum ve erculikum okunsa bile cerri civar kabilinden ona atfedilmiş oluyor. Yakınına atfedildiği için. Mana olarak yukarıya atfedilmiş, yıkamaya, ama lafız olarak kendisinden önceki kelimeye atfedilmiş. Bunun iki ihtimali var. Vemsahu bi ru'usikum üzerine de atfedilebilir. Buna cerri civar diyoruz. Cerri civar yani yakın olduğu için o kelimeye atfedilmiş. Yakına atıf. Ama mana olarak ba'ide atfedilmiş. O zaman fagsilu vucuhekum ve eydiyekum ilel merafik. Vucuhekum üzerine atfedilmiş. Eydiyekum üzerine atfedilmiş. Anladınız mı? Ha. Fi kıraatil kesri. Ev ihtimalil atfı vel istinafi. Ya da atfa da ihtimali var. Müstenef, müptida bir kelam olmaya da ihtimali var. Evet. Atfa da ihtimali var. İstinaf. İstinaf burada, istinafın iki manası var.
Başlangıç.
Bir başlangıç manasına, yani buna iptida kelam diyoruz. Yukarıya bağlantısının olmaması. Bir de istinaf suali mukaddereye cevap. Manide suali mukaddere, gizli bir suale cevap. Ama bu o değil. Bu direkt iptida kelam olmasına ihtimali var. Nahu kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli gibi. Ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah. O müteşabih ayetlerin tevilini, yorumunu bilemez. İllallah, ancak Allah bilir. Şimdi illallah da burada bizim okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'de mim secaveti var. Mim.
Durmak var.
Burada durmak lazım. Peki o zaman verrasihune fil ilm iptida kelamdır.
Ait ve iptidai.
İlimde derin
Leşmiş.
bilgileri olan ya da ilimde sübutu, kararlılığı olan kimseler yok mu? Onlar derler ki biz Rabbimiz tarafından indirilene iman ettik. Verrasihune fil ilmi yegulune amennâ bihi kullu min indi rabbina. Biz bunların hepsinin Allah tarafından olduğuna inandık derler. Ya da atıf ihtimali de var. Ve mâ ya'lemu te'vilehu, o ayetin tevilini bilemez müteşabih ayetlerin illallahu, ancak Allah bilir. Ve rasihune fil ilmi, bir de ilimde derinlemesine bilgisi olanlar bilir.
Müteşabih ayetlerin manasını bak burada da atıf oldu. Anladınız mı acaba? İnceli anladınız mı?
Getir.
Ha. Demek ki ve ma ya'lemu te'vilehu illallah duracağız. Bu o zaman bu ayrı bir cümle. Ve rasihune fil ilmi ve ibtida bir kelam ayrı bir cümle.
Ayrı bir cümle. Evet.
Ama atıf olursa bu müteşabih ayetlerin ondan önceki ayeti bunun devamı başlangıcı olan ayet şöyle. Huvellezî enzele aleykel kitabe minhu âyâtun muhkematun hunne ümmül kitab ve uhru müteşabihat. Yani Kur'an'da muhkem ayetler var, diğer müteşabih ayetler var. Bu ayet devam ediyor diyor ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah. Müteşabih ayetlerin yorumunu ancak Allah bilir. Burada şimdi durduk. Durmak vacip burada. Bazı alimler diyor ki yok ve rasihune fil ilmi onun üzerine atfedilmiş. İlimde derinlemesine bilgisi olanlar da müteşabih ayetlerin manasını bilir ihtimali de var. El kinayetü. Üçüncüsü kinaye. Kinaye dedim ya işte dolaylı, imalı bir ifade. Vel kinayetü kinaye hiye o nedir? En yüsbite hukmen minel ahkam. Hükümlerden bir hükmü ispat etmesidir. Ve la yuksada bihi ya da ve la yaksada bihi kişinin onunla kastetmemesi sübute zalik bunun sübutunu sübute zalikel emri bi aynihi bizzat aynını kastetmiyor. Ya da ve la yuksada dersek daha güzel olur. Ve la yuksada bihi onunla o hükümle kastedilmemesi sübutu zalikel emri o emrin sabit olmasının kastedilmemesi bir aynihi bizzat.
Kastedilmem.
Bel yuksadu bilakis kastediliyor en yuntekale en yentekile zihnül muhatabi muhatabın zihninin intikal etmesi, meyil etmesi ila lazimihi onun lazımına. Şimdi göreceğiz. Lazımı var, melzumu var. Bilzumin adiyyin. Adetten gelen bir gereklilik. Adet bunu gerektiriyor. Ev akliyin ya da akli gereklilik. Akıl böyle olmasını. Asıl kastedilen mana lafzdan anlaşılan değil. Tamam mı? Kema efendim yüfhemü mana kesreti ziyafeti çok fazla ziyafet manası anlaşıldığı gibi min kavlihim Arapların şu sözünden. Azimur ramadi. Mesela bir adamı tarif ediyorsun sen. Diyorsun ki huve azimur ramad. O külü çok olan, büyük olan insandır. Külü. Ramad kül. Şimdi külün çokluğu neyi ifade eder? Asıl külün çokluğunu kastetmiyor burada.
Geniş ailesinin
Çok ateş yandığını ifade ediyor. Çok ateş niye yanıyor? Çok yemek pişiriliyor. Çok yemek niye pişiriliyor?
Cömert oldu.
Ziyafet için.
Azimür ramat, külü büyük dediğin zaman, o adam külü kalabalık, büyük olan bir adam dediğin zaman burada ne anlıyorsun? Lafızdan esas anlaşılması gereken mana işte orada kül yığınının büyük olması, o değil. Muhatap bunu anlamayacak. Lazımı, onun lazımı nedir? Yani külün büyüklüğünün gerektirdiği sonuç nedir? Ateşin çok yanması. Onun lazımı nedir? Misal, adamın cömert olması.
Adamın cömert olması.
Kime cömertlik yapıyor?
İnsanlara misafir.
Ziyafet yapmak suretiyle, vermek suretiyle misafirlerine efendim cömertlik yapmış oluyor. Ve yüfhemü manes sahaveti. Bundan çok ziyafet manası da anlaşılıyor. Sahavet manası da anlaşılıyor. Bir de yok. Bu yukarıdakinden kesreti ziyafet. Aşağıki ayetten de sahavet. Yani cömertlik manası. Min kavlihi Teala, Cenab-ı Hakk'ın şu kavli celilinden. Hangi kavli celili? Bel yedahu mebsudatani. Bilakis onun Allah'ın elleri bizim ellerimiz gibi elleri yok. Allah'ın elleri açıktır demek ne demek? Şimdi Yahudiler ne diyorlardı? Ve gâletil yehudu yedullahi mağlule. Yahudiler dediler ki Allah'ın elleri bağlıdır. Gullet yedahu. Bel yedahu mebsudatan. Ve gâletil yehudu yedullahi mağlule. Gullet yedah. Allah'ın elleri bağlıdır. Nerede bu geçiyor?
Maide suresinin mi hocam?
60
Maide suresinde. Maide kaçta?
64 hocam.
64.
64.
Bu ayet 64, ondan bir önceki ayet olabilir hocam belki.
Şimdi bu ayeti kerimede mesela ne diyor Yahudiler? Nasıl 64 ya? O değil ki.
Bu ayetten önce mi acaba hocam?
Hayır hayır, o ayet değil. Ne 64'ü ya? Ta 60. Evet 64'müş. Niye şurada 74? Ben 74'e bakmışım. 64 doğru. Ne diyorlar bakın? Ve kâletil yehudu. Yahudiler dediler ki yedullahi mağlule. Allah'ın eli bağlıdır. Gullet eydihim. Onların elleri bağlansın. Yani bu bedduadır. Ve lu'inu bima kalu. Söyledikleri sözlerle onlar lanetlendiler. Elleri bağlanası insanlar. Tamam mı? Peki bel yedahu mebsudatan.
Bilakis Allah'ın eli açıktır. Ne demek? Allah cömerttir demek. Cömert. Burada haşa bizim anladığımız gibi iki elin açık olması. Esas ellerin açık olmasından maksat böyle bizim anladığımız gibi ellerin böyle açık olması. Böyle olursa kabt. Böyle olursa bast. Yayma. Böyle açık olması değil. Haşa Allah-u Teala'nın böyle bizim fiziki ellerimiz gibi elleri yok ki Allah'ın ellerinin açık olduğunu anlayasın. Burada ne anlayacağız biz? Cenab-ı Hak cömerttir. Yani Cenab-ı Hak herkese verir. Bel yedahu mebşudatan. Evet, bilakis Cenab-ı Hakk'ın efendim elleri açık derken ne anlıyoruz? Allah'ın cömertliği fazladır. Dilediği gibi verir. Öyle değil mi? Bel yedahu mebşudatan yunfiku keyfe yeşâ. Buradaki bel yedahu mebşudatan lazımı nedir? Lazımı Cenab-ı Hakk'ın cömert olmasıdır. Peki esas bu manayı anlasak biz ne anlayacağız? Asıl manasını anlasak?
Allah'ın elleri varmıştı.
Haşa Allah'ın elleri var. Elleri böyle kapalı değil, açık. Böyle bir mana. Bunun biz asıl manasını, zahiri manasını anlamıyoruz. Burada bir kinaye var. Dolaylı, imalı. Bizzat bunun lazımı nedir? Cenab-ı Hakk'ın cömert olmasıdır. Buraya girersek çok şey yapar. Bugün bu kadar okuyalım da.
Ders ayrı bir ders yapalım.
Evet, öbür dersi ayrı şey yapalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.